Ha, bugün yılbaşı. Bugün yılbaşı. Birlikte eğleneceğiz. Hediyelerimi alacağım ve çok mutlu olacağım. Birlikte bugün neler yiyeceğiz? Tavuklu elma ya da havuç çorbası. Hey! Hey, haydi birlikte hoplayıp zıplayalım.
Peri Online.
Video çekiyorum. Zıplayalım. Sonra da hep birlikte bunu kutlayalım. Hey!
Ve de kafayı yiyelim.
Sus!
Sürpriz.
Aa, ne yapıyorsun ya, neyse. Birlikte bugün çok eğleneceğiz. Takla atıp zıplayacağız ve yemeğimizi yiyeceğiz. Hey! Sonra da kıza gideceğiz. Kızaktan sonra birlikte yemeğimizi yine yiyeceğiz. Hey! Ve salep içeceğiz, pasta yiyeceğiz.
Hem de çikolatalı.
Yeni, evet, hem de çikolatalı. Sonra gece yarısı havai fişekleri izleyeceğiz. Hey! Ha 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 ha. Sonra uyuyacağız. Noel Baba getirecek hediyemi, çok mutlu olacağım. Hey! Noel Baba getirecek hediyemi, çok mutlu olacağım. Belki bir oyuncak bebek ya da bir kedi. Hey! Yılbaşından süsleyeceğim her yeri. Ağaç, çiçek, çorap dolduracağım bütün evi. Hey! Masamız kurabiye ile dolacak. Çok uzun süre birlikte.
Sürpriz.
Ay, yapma. Birlikte üzüm yiyeceğiz. Hey! Yuyu gelecek, oynayacağız. Oley oley oley.
Hey!
Yapma. Çok güzel bir gün olacak ve bu harika. Yeni yılda ben isteyeceğim bir araba. Oyuncak bebek ne kelime şakaydı aslında. Hey, bugün yılbaşı sürprizi var annemin. Çok eğleneceğiz demişti çünkü kayak yapacağız. Hey Mira, sabahtan beri gürültü... Ay Mia, sabahtan beri gürültü yapıyorsun. Ne var? Daha bugün yirmi bir Kasım. Ne? Yılbaşı değil miydi? E?